Herkese merhaba. Bugün sizin için Bahçeşehir'e geldik. bin altı yüz elli metrekare bahçesi, yedi yüz elli metrekare kapalı alan olan, yedi oda, iki salon ve beş tane banyosu olan, içi tamamen sıfırlanmış, site içinde müstakil havuzu bir villanın tanıtımına geldik. Bu arkamda gördüğünüz harika villanın hemen sağ tarafında üç araçlık kapalı garajı, sol tarafında şu anda bulunduğum yerde ise iki araçlık misafir otoparkı bulunuyor. Ayrıca hemen arkamda olduğu yer villanın girişi, sol tarafında da bahçeye ve havuza inen ikinci girişi bulunuyor. Birlikte villamızın içini gezelim. Şu anda triplex villamızın üçüncü katında bulunmaktayız. Aydınlatma ile alakalı özellikle e, duvarlarda ve tavanlarda bolca e, camlar kullanılmış. Bu katta sadece yatak odaları bulunmakta. dört tane yatak odamız ve beş tane de banyomuz bulunuyor. Ayrıca evin hikayesiyle de uyumlu yerlerde ithal mermerler kullanılmış. Yatak odamıza giriyoruz. Burası bu katın en büyük yatak odası. Villamızın bütün camlarında otomatik panjur sistemi bulunmakta. Bu yatak odasının terasına çıktığımızda ise tamamen Bahçeşehir gölet manzaralı ve ayrıca villanın bahçesine de hakim. Üç bölümden oluşan çok kullanışlı bir giyim odası bulunuyor. Çekmece bölümü, askılık bölümü ve açık rafların olduğu bölümler bulunuyor. Bu tarafa döndüğümüzde ise gümüş renklerin kullanıldığı minimalist, zamanın ötesinde bir banyomuz var. Gördüğünüz gibi lake kaplama, iki tane dolabımız. Bu tarafa baktığımızda ise geniş, çok kullanışlı bir jacuzzi ve hemen onun sol tarafında da masajlı bir e, duşakabinimiz bulunuyor. Temperli cam ve siyahın kullanıldığı bir e, duşakabin. Ayrıca burada da gömme rezervuarımız var. Villamızda interkom sistemi bulunmakta. Isıtma, soğutma, güvenlik ve kamera sistemlerini buradan yönetiyoruz ki her katta bulunuyor. Hemen sağımda gördüğünüz gibi her kata inen bir asansör var. Burada ise e, içerisinde yangın dolabı, e, internet serverı ve elektrik panosunun olduğu bir dolabımız var.
Buradan devam ettiğimizde ise az önce gezdiğimiz odanın birebir tersi düşümü bulunmakta. Hemen buradan çıkıp sağa doğru döndüğümüzde sol tarafımızda genel bir banyo tuvaletin, ayrıca burada az önce gördüğümüz kapalı garajın direkt içeriye girişinin bulunduğu bir kapı ve burada da yine banyosu, tuvaleti olan teraslı bir oda bulunuyor. Bu katta bahsettiğim gibi sadece yatak odaları ve bir garajın girişinin olduğu bölüm var. Villamızın ikinci katındayız. Bu katta ahşap renklerin kullanıldığı, ithal mermerlerin olduğu ve panoramik bir görüntüyü yakalamak için de tavandan yerlere kadar camların kullanıldığı harika akustiği olan bir alandayız. Salonumuz üç bölümden oluşmuş. Hemen solumuzda olan tarafı yemek odası alan olarak tasarlamışlar. Şu anda üstünde olduğum yeri oturma odası, hemen sağ tarafta ise bir şöminemiz bulunmakta. Burası ise kışın şömine başında vakit geçirebileceğimiz özel bir e, keyif alanı olarak tasarlamışlar. Ayrıca buradan iki tane terasa çıkışımız var. Bu teraslardan da üç tane bulunan bahçemize geçişler bulunuyor. Buradaki terasımızdan hem sağ bahçeye hem havuza, soldaki terasımızdan ise girişteki bahçeye çıkabiliyoruz. Buradan devam ettiğimizde villamızın mutfağına gelmiş bulunuyoruz. Villamızın mutfağı beyaz renklerin hakim olduğu, yine ithal mermerlerin kullanıldığı, lake e, kapaklar ve ortasında ada bulunan çok geniş tezgahın bulunduğu mükemmel, kullanışlı bir mutfak. Hemen solumuzu döndüğümüzde burada yemek masasını koyup hem göleti hem havuzu hem bahçeyi izleyebileceğiniz çok güzel bir alan yaratmışlar. Mutfağımızın bu kısmında ise kiler olarak tasarlanmış, iki tarafta çok geniş ve kullanışlı dolaplar bulunuyor. Bu kapıyı açıp dışarıya çıktığımızda ise başladığımız noktaya geri dönüyoruz. Bu katın holünde yine az önce bahsettiğim gibi her kata giden asansörümüz, hemen yanında elektrik panosu, yangın panosu ve server'ın olduğu bir oda var. Buradan devam ettiğimizde ise sol tarafımızda yine Hilton genel bir tuvalet banyo. Arkamda gördüğünüz oda ise misafirler için tasarlanmış çok geniş ve bahçeye çıkan teraslı bir oda bulunuyor.
Evet, şu anda villamızın üçüncü yani en alt katında ve en keyifli bölümündeyiz. Burada gördüğünüz gibi merdivenlerde ekstra bir aydınlatma ve ışık kullanılmış. Hemen arkamı döndüğüm alan ise bu katın salonu. Burayı küçük bir salon olarak tasarlamışlar. Burada gördüğünüz gibi hemen arkamda bir havuz bulunuyor. Burada e, havuza girip vakit geçirdikten sonra dinlenebileceğiniz bir alan olarak daha doğrusu e, düşünmüşler. Burada ise e, havuz başında veya bahçede vakit geçirirken e, yiyecek, içeceklerinizi hazırlayabileceğiniz küçük ama geniş ve kullanışlı bir mutfak bulunuyor. Bu katın holünde ise hemen arkamda gördüğünüz gibi her kata çıkan asansörümüz. Sol tarafta ise hizmetli odası ve çamaşır odası. Bu gördüğünüz e, gri kapılar ise iki tane e, kiler ve büyük depo olarak düşünülmüş. Hemen arkamda olan bölüm ise e, boilerin ve buradaki sistemlerin yönetildiği bir oda. Şimdi villamızın en keyifli bölümünü geziyoruz. Hemen arkamda gördüğünüz alan masaj odası ya da dinlenme odası olarak değerlendirilebilecek bir alan olarak tasarlanmış. Hemen içeriye girdiğimizde ise sol tarafa döndüğümüzde burada bir jacuzzi ve bir duş bulunuyor. Bu gördüğünüz kapının içinde ise bir tuvalet var. Burada ise sinema odası olarak tasarlanmış bir bölüm bulunuyor. Gördüğünüz gibi geniş ve kullanışlı. Hemen sağ tarafımızda ise yine buranın en keyifli yeri saunası bulunuyor. Size biraz da Bahçeşehir'den bahsetmek istiyorum. Bahçeşehir özellikle İstanbul'da son on yılda en çok değer kazanan yerlerden biri ve kaliteli yaşamın sunulduğu bir semt. Burası Kuzey Marmara Otoyolu'na çok yakın ve yeni yapılan İstanbul Havalimanı'na da yirmi dakika uzaklıkta bir konumda. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi villamız tamamen gölet manzaralı. Ve sola doğru dönüp villamızın dış cephesine baktığımız ise harika bir simetri oluşturulmuş. Çünkü hem manzarayı tamamen görebiliyorsunuz hem de her açıdan içeriye güneş alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bahçemiz çok geniş. Burada bir yüzme havuzu bulunuyor. Ayrıca sağ ve solda bakın hemen şurada göreceksiniz.
Ayrı özel tasarlanmış organik tarımın yapılabileceği çok geniş iki tane bahçemiz var. Burası zaten zaman geçirebileceğiniz bir alan. Şu anda villamızın spor etkinlik alanındayız. Her villaya özel tasarlanmış bir spor etkinlik alanı bulunuyor. Bu gördüğünüz alanda basketbol, futbol ya da voleybol oynayabilirsiniz. Ayrıca sağ tarafta da gördüğünüz gibi kendine ait çok geniş bir alanı daha var. Orayı da ekstradan değerlendirebilirsiniz. Bu villayı satın almak ya da görmek istiyorsanız beni arayın.